Vallahi vatandaş ne düşünüyor? Sabahın aldım, akşamdan sabaha 60 kuruş fark etti. Alışlar zarara geçti. Yani dolar zade değil, dombile zade olduk yani. Şimdi ben FIFA menajeriyim. Benim işim döviz yani. Ben futbolcularımın dolarlarını, eurolarını, yani yüz binlerce, milyonlarca dolar, euro geçiyor. Ben FIFA menajeriyim. Ve ben 94'ten beri bu mesleği yapıyorum. Daha hayatım boyunca böyle bir olay yaşamadım. Bir 2002'de 1 lirayken 2 lira oldu. İşte bildiğimiz kara cuma. Ama yani tahminim yıl sonu değil, ay sonuna kadar 30 lirayı bulacak bu gidişle. Yani dolar şimdi gemine azı almış at gibi koşturup duruyor. Değil Mehmet Şimşek. Üzerine 1 milyon tane Mehmet Şimşek gelse artık yani ipin ucu kaçtı. İpin ucu ne zaman kaçtı? Bu kur korumalı mevduata geçildiği andan itibaren aradaki farkı kapatmak, devletten bahsetmek için bu kur korumalı faizle para yetiştirmek için Merkez Bankası'ndaki bütün dövizler aktarıldı. Bir de bu son 2 ay seçim ekonomisi el altından, pencereden, arkadan, bacadan Merkez Bankası'nın dövizi yani satması aslında hepsinin son 3-4 ayda bu satışı yapan hepsinin yargılanması gerekir. Çünkü değil dünya siyasi tarihinde kainatta böyle bir olay yok. Ne oldu bilmiyorum. Kiralar 10 bin lira, 15 bin lira. Deniz yok, göl yok, bir sayfa yeri değil. Ben Moda'da oturuyorum. Esas evim Moda, burada geçiyor. Ya Moda'da 160 metrekare daire 15 bin tutuyorsun. Burada 80 metrekare 15 bin tutuyorsun. Muhasebeden sonra niye dolar arttı? Ya dolar arttı da yani ne alaka? Dolarla euro bir arada dengelenmiş idi. Fakat şimdi aradaki makas açılıyor. Böyle her gün 30 kuruş, 40 kuruş, yani 1 lira yukarı 60 kuruş geri, 50 kuruş yukarı iki mehter takımı gibi giderse korkuyorum 30 lira bantını geçecek dolar. Ve o zaman zaten ipin ucu tamamen kaçar. Yani Allah yardımcısı olsun bu milletin. Ben dolarla çalışmıyorum diyenler, dolarla geçinmiyorum diyenler bilmiyorlar ki şemsiyenin ucu hani bütün topluma giriyor. O yüzden şunu söyleyeyim. Seçim ekonomisi uygulanması, mevduatların şöyle olması, böyle olması, otomobile zam, elektriğe zam, doğalgaza zam. Yani dolar şu anda Türkiye'de 6 Şubat depreminden daha şiddetli bir deprem etkisi yaratacak. Daha bunlar bir şey değil. Yani 24 lira bir şey değil. Sabahleyin kalkmış 34 lira, öbür gün kalktı 44 lira. Yani deprem deyince sadece binalar yıkılmıyor. Toplum yıkılıyor. Nereden yıkılıyor? İşte dövizin artması. İster istemez A'dan Z'ye gıda maddesi, giyim, kuşam, kullandığın her şeyi etkiliyor. O yüzden ben diyorum ki yani bugünler iyi günler. Şimdi hiç sitem etmesin. Herkes verdiği oya sahip çıksaydı, doğru kullansaydı belki bu böyle olmayacaktı. Bundan sonra 30 lirayı bulacak dediler. Yalan mı söyledi? İşte buyurun ortada. Ya bu olay Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkıp da ben ekonomistim, benden iyi kimse bilmez diye tek adam rejiminde giden budur. Ben 66 yaşındayım. Okulda okuyorum. Genel Franco'nun İspanya'sında da bunlar yaşandı. Çavuşesku'nun Romanya'sında yaşandı bunlar. Yani tek adamlı rejimlerde sağında insan olmaz, solunda insan olmaz. İşte Merkez Bankası'nın başlarına Bayan Kemal Derviş getirdik. Yerli ve milli. Yerli ve milli. Yani bu ülkede Merkez Bankası'nın başına geçebilecek bilgi, birikim, kültüre sahip ekonomist, profesörler falan yok mu? İşte anahtarı verdi Şimşek'e al kardeşim tam takır kuru bakır. Bunun için doldur. Şimdi gidin şarküterilere, dün 250 liraya aldığınız beyaz peynir 300 lira. Sucuğun kilosu 660 lira. Sucuğun kilosu 660 lira. Pastırma 1200 lira. Bakın yanındaki çay. Daha dün 15 içiyordun, şimdi 20 lira çay içiyorsun. %47 çay. İnsanlar ya işte bir kahveye gideyim, işte bir kafeye gideyim. Ya en azından bir saat çay içeyim. Yok.
%52 de dedi ki biz memnunuz dedi.
Abi o %52'nin içerisinde 3 milyon göçmen oyu var. İşte o taşıma göçmen oyları bizim geleceğimizi belirledi. 3 milyon göçmen oyu. Aradaki fark göçmen oyları. Yani Türk halkının %52'si evet demedi. Türk halkı 48'e 48 gibi falan kafa kafa. Yani bir oy fazla alan gelecekti.
Muhalefet dedi ki göçmenler, mülteciler oy kullanırsa seçimi etkilemez dedi. Uyarılmıştı muhalefet.
Ya arkadaşım ben kendimden örnek vereyim. Benim Kilis'te zeytinliklerim var. 30 dönüm, 40 dönüm, 50 dönüm. Rahmetli annemle. Geçen hafta satayım diye bir emlakçıya aradım. Ya dedi içinde de 200 tane konteyner var dedi senin 26.500 metrekare. Nasıl? Suriyeliler yerleşmiş. Ya bu konteynerler nereden geldi? Kilis Kaymakamlığı izin vermiş. Kilis Belediyesi izin vermiş. Benim ya tapulu yerim benim. 1200 tane zeytin ağacını kesmişler. Şimdi göçmenden en çok can yanan benim. Şimdi tamam bir savaş vardır. Kucak açarsın. Eyvallah. Bugün Allah aşkına Türkiye'de olsa biz de komşularımıza kaçarız. Can güvenliğiyle bunun alakası yok. Gelen göçmenlerin bakın aile yok, kadın yok, çocuk yok. Kapılar açık, sınırlar açık. Sen bugün git bakayım Bulgaristan'a girebiliyor musun? Yunanistan'a girebiliyor musun? Almanya'ya girebiliyor musun? Adam diyor ki hudut namustur. Şimdi Türkiye'de ne namus kaldı, ne sınır güvenliği kaldı. Şimdi göçmenler gelsin, misafirperver bakarız, ederiz. Bir tencere pişer, herkese düşer. Bu farklı bir şey. Bu çok farklı bir şey. Ama bugün Almanya'ya gelen Türkler olsun, Belçika'ya olsun. Gittin bir ay sonra vatandaşlık ilk seçimde kullanmada bir şey yok. 5 sene vukuat işlemeyeceksin, adli bir suçun olmayacak. Yani oranın örf, adet, gelenek topluma uyacaksın, oy kullanırsın. Ama sen burada dün vatandaş oldun, bugün oy kullan. Aradaki 3 milyon göçmen oylarıdır. Yani toplumun %52'si devam demedi buna. Türk toplumunun demedi. Onun yüzünden dolar 24 lira olmuş, 34 lira olmuş, 44 lira olmuş. İnan ki bunlar sürpriz değil. Çünkü dünyanın her yerinde döviz artışları, fiyat artışları ekonomiye orantılıdır. Bir tane siyaset çıkıyor, bir fıs adam bir kelime çıkıyor, bir saat sonra dolar fırlıyor. Cumhurbaşkanı çıkıyor, bir şey söylüyor, 3 dakika sonra dolar fırlıyor. Ya ne oluyor? Ekonomiyle alakası yok bunun yani. Yani sırf demece dayalı, benata dayalı, ağzını açan konuşuyor, ağzını açan konuşuyor, dolar fırlıyor, fiyatlar fırlıyor. Bakın iki tane büyük otomobil firması. Çinli MG %6.7, Ford 3.9 zam yaptı. Benzin 2.70 geldi. Tüm dünyada petrol fiyatları düşüyor. Sen şimdi Irak'tan, yasal hükümetten almıyorsun petrolü. Gidiyorsun kara borsa, oradaki ayrı bir örgütten alıyorsun. Adam seni şikayet ediyor Avrupa'ya. Şimdi 3,5 milyar dolar yasal hükümete kaçak aldığın gazın parasını ödeyeceksin, petrolün parasını ödeyeceksin. Nereden ödeyeceksin bunu? Halktan topladığın parayla ödeyeceksin. Nerede dolar? Yok. Dolar bak boşu yok. Yani inan şimdi hiç kimse ağlamasın, hiç kimse şikayet etmesin. Herkes kendi seçti, herkes ettiğini bulur. O yüzden artık bu tek adamlı ülkelerde bu var. Ha çok güzel şeyler yaptı. Tamam bak yolları görüyor musun? Aynı yolu bu yol yapacağına Hakkari'de, Van'da, işte Bingöl Siirt'te, Şırnak'ta, Bayburt'ta git fabrika kur. İnsanlar gelmesin buraya. İstanbul'un dağını taşını böyle süper lüks mermerlerle, granitlerle döşersin ama doğuda yatırım yapmazsın. Ondan sonra diyorsun ki İstanbul'un nüfusu 20 milyon oldu, 30 milyon oldu diyorsun. Yani plansız, programsız, ekonomisi, sosyal hayatı, her şeyi böyle. Türkiye'de 20 tane futbol takımı var. 8 tanesi iktidarın. Kim düşecek, kim şampiyon olacak? İktidarın hakemler bir düdük, bir bayrak, bir offside karar veriyor. Yazık değil mi? İnsanlar yatırım yapıyor ya. Yani o yüzden ben bütün dünyayı gezdim. Nikaragua'sı, Vietnam'ı 3 tane savaşa katıldım ben. Kıbrıs Harekatı'nda 17 yaşındayken foto muhabiriydim. Rus Afganistan Harbi'nde Kabil'deydim. Sırbistan'da ben Sırbistan'daydım. Ukrayna savaş altında. Her gün bombalar düşüyor ama böyle enflasyon yok, böyle pahalılık yok. Bombalar yağan Ukrayna'dan buğday alıyorsun. Odessa'da gemilerin bekliyor. 50 tane 100 tane geminin buğday almak için bekliyor. Konya Ovası dünyanın en büyük ikinci buğday deposuydu. Trakya, Ergene, Ayçiçek, Doysan fabrikası kapattın. İlk 2 yılda şeker fabrikaları, pancar fabrikaları, un fabrikaları, fabrikada bir şey kalmadı. Atatürk'ün, Menderes'in, Demirel'in, Ecevit'in, Mesut Yılmaz'ın, herkesin yaptığı bütün fabrikalar satıldı. Şimdi sen şekeri oradan al, samanı Bulgaristan'dan al. Yani bunları Türk lirası almıyorsun. Bulgar lirası 24 lira şu anda. Bulgar lirası bozulduğu zaman çöpe atardın. Çöpe atardın ya. 100 dolar verdiğin zaman bir valiz gelirdi. Dün İngiliz taraftar diyor ki Şampiyonlar Ligi'ne bugün gelen 100 sterlin bozuldum. Anne diyor bavul lazım bana diyor. Düşünebiliyor musun? Paramız dalga konusu, alay konusu oldu. Adam 100 dolar bozduruyor, tatil. 1000 euro bozduruyor, bir ay tatil. Sen 1000 euroyla 22 bin lira kiranı veremiyorsun, suyunu, doğalgazını, elektriğini, çocuğun mamasını, besini, üst baş, en boktan pantolon 500 lira, bir tişört 300 lira, bir kaban alıyorsun 2000 lira. Yani şimdi bir dokun bin ah, işitmiş aslında konuşacak çok şey var da işin ucu biraz siyasete kayıyor ister istemez. Çünkü ülkeyi siyaset yönettiği için siyaset sorumludur. Dolardan da, eurodan da, yedim içtim sudan da, aldığım havadan siyaset sorumludur. Yani şimdi muhalefet de iktidar da ayrım yapmaya gerek yok. Siyasetin bilgisizliği, açgözlülüğü, ya seçim kazanacağım, yok orayı kazanacağım, burayı kazanacağım, oraya yatırım, buraya yatırım. Merkez Bankası tam takır, kuru bakır, yeni Bayan Kemal işimiz. Hayırlı uğurlu olsun, Allah yardımcısı olsun. Başta iktidarın yöneteceği sonra halkın yardımcısı olsun Allah. Bak ben 12 aydan beri çocuğuma nörolojiden randevu alamıyorum. Beyin cerrahiden 1,5 yıl sonraya randevu veriyorlar. Eskiden giderdik hastaneye sabah 5'te. Beklerdik saat 10'da 11'de muayenemiz olur çıkardık. Randevu alıyorsun 182'den gidiyorsun bir de hastanede randevu alıyorsun. Nasıl olacak yani askere giderken mi nörolojiden randevusu gelecek? Beyin cerrahisi gelecek. Anlatabildim mi? Şimdi sağlıktan spora, sosyal hayata, ekonomiye yani aklına gelen her şey dolara bağlı. Dışa bağımlı bir politikadasın şu anda. Ya saman ithal eder misin ya? Saman, saman. Hayvanlar yediği saman. Yem, gübre, mazot, benzin, ekmek. Ya bunlar bizim günlük hayatımızın parçası. Halk ekmekten 3 lira alıyorsun. Yarım fırından çok yedi sandaki 6-7 lira yapmışlar. 10 lira ekmek alacaksın. 4 kişilik aile işte fizik tedavi görüyor. Yarım saat 632 lira. 632 lira. Havuz terapisi görmek zorunda. 40 dakika 750 lira. Var mı böyle bir şey? Ya SSK karşılamıyor. Protez yaptırdım. 7000 lira. 7 kurşun devlet vermedi. Yani SMA hastası çok, bakın burada stand var. Orada stand var. Orada stand var. Fahrettin Koca 2 gün önce çıkmış televizyonda şov yapıyor. SMA hastanesi kuruyoruz. SMA ilacı üretecek. Hastaneyi nerede kuracaksın? Hangi müteahhit yapacak? Sen o ilacı ne zaman üreteceksin? Ne zaman bu çocuklara vereceksin? Ya her gün bir çocuk ölüyor ya. Bu devletin çocuğu değil bunlar. Standlarda vatandaş o veriyor 5 lira, o veriyor 20 lira, o veriyor 50 lira, bu 100 lira veriyor. Günde 3 bin 4 bin lira toplamayla olmuyor. Dolar yükselince stand var. Bak burada ben başına diyorum. %10'du. 2 günde %8'e geri düştü. Çünkü Türk lirası topluyorsun. İlaç için ne yapıyorsun? Dolar alıyorsun. Dolar aldığın zaman ne oluyor? O %10 topladığın para %8. Yarın sabah kalkacaksın 1 lira atmış %7. Öbür gün kalkacaksın %6. Yani sağlıkla her şeyi dolar vurur. Tam bir 6 Şubat'tan daha beter bir deprem yaşıyor ülke şu anda. Bu depremin altında, bu enkazın altında herkes kalacak.
Hiç kimse kalmaz ya.
Herkes.
Dolarla mı alıyorsunuz abi?
Hiç kimse kalmaz.
Dolarla mı?
Çiftçi yemi, gübreyi, samanı neyle alıyor?
Yok. Türk parasıyla alıyorlar.
Nereden geliyor?
Yeter ki bak sen şimdi Sema çocukları dedin.
Nereden? Hayır. Nereden geliyor? Yurt dışından ithal ediyorsun.
Baba baba.
Türk lirasından veriyorsun.
Sema çocukları dedin. Yeter ki Suriyelilerle Afganların çocukları ölmesin.
Atatürk'ün parayı vermiyorsun ya.
Senin köysün döksün, seninki neye yarar?
Abi bak şimdi olay farklı.
Sen Türksün, Kürtsün.
Bak ülkede siyaset farkında olmadan göçmen düşmanlığı yaratıyor insanlarda.
Nasıl göçmen düşünüyorum? Ben 10 bin kişiyi 10 milyon adamı neydiyim ya ben?
Şimdi bir saniye.
Neye getirdim baba?
Bak savaştır.
Neyi savaş?
Bak kucak açarsın.
Keyfi savaş.
Kucak açarsın.
Geri gider.
İhtiyacı vardır. Evin bir odasını verirsin. Tabaktan bir yemekte ona verirsin. Bu eyvallah. Ama bu öyle bir şey değil. Hep
Bunu getirdi doldurdu ev verdi, vatandaşlık verdi. Oğlum öyle.
Suriye'den gelenler aile yok. Aile %5 belki. İpini koparan gümrüklerden geliyor. Dağlardan, taşlardan geliyor. Nerede lan bu ülkenin Milli Savunma Bakanı bilmem nesi.
Avrupa'da sana güzel 3-5 kuruş yem veriyor onları.
Sen 10 milyon Suriyeli'ye vatandaşlık veriyorsun. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartıyla konsolosluğa gidiyor. Ben Türk'üm, Almanya'dan bize diyor. Adam ne yapıyor bu sefer?
Gidiyor mu Almanya?
İşte onlar vermiyor için sana da vermiyor vizeyi.
Gitmiyor. Burada adam bir asgari ücret alıyor. Adamlar ne bir tane hastanesi de bedava.